Fenerbahçe'de orta saha operasyonu. İki yıldızdan biri imza atacak. Fenerbahçe'nin orta sahadaki ilk hedefi Marsilya forması giyen Pape Gueye. Fransız basını, Gueye için sarı lacivertlilerin ısrarcı olduğunu vurguladı. Söz konusu haberde, Gueye, Fenerbahçe ile temas halinde. Kısa süre içinde Türkiye'ye gidip Fenerbahçe'ye katılabilir. Kulüpler arasında görüşmeler devam ediyor. İfadeleri kullanıldı. Pape Gueye bu sezon Marsilya'da forma şansı bulmakta zorlanıyor. Senegalli orta saha, sezonun ilk yarısında yalnızca üç maçta forma şansı buldu. Fenerbahçe yönetimi, İsmail Kartal'ın kadroda görmek istediği Berkay Özcan için de Başakşehir'le temas halinde. Yönetim, Lazio'ya, Cardiff'e ve Suudi Arabistan'a gitmek istemeyen Ryan Kent'i takasta kullanmak için ikna etmeye çalışıyor. Kent ikna olmazsa takas ihtimali ortadan kalkacak ve bonservis verilecek. Berkay Özcan bu sezon Başakşehir'de yirmi dört resmi maçta forma giydi ve iki asistlik katkı verdi. Anlaşma sağlandı. Serdar Dursun Fenerbahçe'ye dönüyor. Umut Nayir'i Pendikspor'a gönderdikten sonra yerli golcü için çalışmalarına başlayan Fenerbahçe, Serdar Dursun'da karar kıldı. Tecrübeli golcü yıl geçtiğimiz haftalarda görüşen sportif direktör Branko, her konuda anlaşmış ardından yönetim, Karagümrük Başkanı Süleyman Hurma ile temas kurmuştu. Başta transfere teknik direktör Şota'dan onay çıkmasa da yapılan temaslar sonrasında Gürcü çalıştırıcı ikna edildi. İş sadece imzaya kaldı. K. Gümrük, yeni golcüsünü renklerine bağladığı an Serdar Dursun'u Fenerbahçe'ye gönderecek. Böylece Serdar, sezon başında ayrıldığı Fenerbahçe'ye altı ay sonra dönmüş olacak. Lincoln Henrique Fenerbahçe'den ayrıldı. İşte yeni takımı. Fenerbahçe, Lincoln Henrique'nin satın alma opsiyonuyla sezon sonuna kadar Brezilya'nın R B Bragantino takımına kiralandığını açıkladı. Kim Min-jae'den sonra, Fenerbahçe'ye yeni Güney Koreli. Sürpriz transfer hamlesi. Şampiyonluk yolunda işini şansa bırakmak istemeyen Kanarya'da transferde sürpriz bir isim gündeme geldi. Kim Min-jae'nin ardından ikinci bir Güney Koreli hamlesi yapmayı planlıyor. Kore basınında çıkan haberlere göre Fenerbahçe, Kore milli takımının sol beki Seol Young-woo için kulübü Ulsan Hyundai'ye teklifte bulundu. Young-woo'nun sağ bek olmasına rağmen sol bek pozisyonunda da oynayabildiği, Güney Kore milli takımında da sol bekte görev aldığı ifade edildi. bir seksenlik oyuncunun, Avrupa'ya transfer olmak istediği de kaydedildi. yirmi beş yaşındaki bek oyuncusunun, Sırbistan ekibi Kızıl Yıldız'dan da resmi teklif aldığı belirtildi.